Başkent Postası Medya Grubu'nun özel insanlarla özel sohbetler, özel röportajlar programlarındayız. Bildiğiniz üzere Ankara'nın gündemi yoğun, ülkemizin gündemi yoğun, hatta dünyanın da gündemi yoğun. Ama bu yoğunluklar arasında bazen e, gözden kaçırdığımız, vakit ayıramadığımız, e, hani e, kalabalıklar içerisinde fark edemediğimiz e, olaylar oluyor, fark edemediğimiz insanlar oluyor. Böyle insanlardan bir tanesiyle bugün beraberiz. Çok değer verdim, kendisini takdir ettiğim girişimci iş insanı Sayın İsa Kaplan'la beraberiz. Ben tabii kendilerini tanıyorum ama e, birazdan kendisine sözü vereceğim. E, öncelikle hoş geldiniz diyorum Sayın İsa Bey.
Hoş bulduk.
İsa Bey, ben sizi tanıyorum ama bir de kamuoyu tanıması itibariyle soruyorum. İsa Kaplan kimdir?
Önce programınıza davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk, tekrardan hoş geldiniz.
Ben İsa Kaplan, Ankara doğumluyum. Ankara'da ikametgah ediyorum. Ticaret danışmanlıkla uğraşıyorum. Hukuk ve danışmanlıkla işler yapıyorum. Genel hayatımız yurt dışı ile alakalı, yurt içi ile alakalı. Bunlarla alakalı yazılar hazırlıyoruz, makaleler hazırlıyoruz.
Evet, çok iyi.
Kadim ve Yörük Hukuk Bürosu'nun ortaklarından biriyim. Ee, biraz yaşım dediğiniz gibi genç.
Evet.
Bununla alakalı e, bayağı bir problemler yaşıyoruz. İnsanlar hani yaşımızdan dolayı biraz güven problemi oluşturmadığımızı düşünüyor. Ama biz bu yola çıkarak hep inandık, başardık. Elimizden geldiği kadar mücadele etmeye çalıştık.
Çok güzel. Mücadeleye devam ettiğinizin de farkındayım. İsa Bey, e, tabii biz e, rejide de özel konuştuk. Ben de sizi daha çok tanıyorum.
Evet.
E, geçmişte yaşadığınız bir takım zor durumlar olmuş. Bu zor durumlara rağmen mücadeleyi bırakmamışsınız. E, ve girişimci bir iş insanı olarak hem iş hayatında e, başarılarınız söz konusu hem de bir insan olarak e, hani bu naifliği terk etmemişsiniz yani. Kalbinizin yumuşaklığını ben biliyorum. Hayırsever bir iş insanı olduğunuzu da biliyorum. Yüzünüze karşı sizi övmek istemiyorum ama bunlar bir gerçek.
Teşekkür ederim.
Ee, İsa Bey, e, hayatınızdan böyle kesitler anlatır mısınız? En azından bizi izleyen gençler olabilir, insanlar olabilir. Nasihat anlamında belki dinleyip anlamak isteyen insanlar olabilir.
Ya ben kardeşlerime e, şunu söylemek isterim öncelikle. Ben çok gerçekten sıkıntılı durumlarda büyüdüm. Maddi açılardan çok yıprandık. Simit sattım, su sattım. Elimizden geldiği kadar çalıştık. Biz üç kardeşiz. E, üç kardeşiz. İki tane abim var benim. İkisi de gerçekten onlar da sıkıntılarla yaşadı. Ama biz hep mücadele etmeye çalıştık. Benim tavsiyem bir anda para kazanmayı düşünmesinler. Her şeye basamak basamak. Yani yatırımlarını yapsınlar, paralarını biriktirsinler. Bir anda zengin olacağım düşüncesiyle düşünürlerse gerçekten farklı boyutlara sıçrayabilirler. E, harama sıçrayabilirler öncelikle.
Evet.
Benim babamın her zaman bana bir nasihatı vardı. Ne yaparsan yap, bana ahlaksızlıkla gelme, hırsızlıkla gelme, yolsuzlukla gelme. Biz hamdolsun e, inandık, insanlara güvendik. İnsanlar da bize güvendi. Ve bize gelen işleri sonuna kadar başardık.
Çok iyi.
Bunlarla alakalı gençlere söyleyeceğim, e, şunu kesinlikle aklından unutmasınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, yüz kere düşünsünler, belki bin kere düşünsünler ama bir kere karar versinler. O kararından asla vazgeçmesinler.
Çok önemli bir nasihat. Hepimizin büyüğü, hepimizin e, anne babası genelde bu yönde nasihatler eder. Evet, hepsinden Allah razı olsun bu vesileyle. Ee, İsa Bey tabii e, eğitimle alakalı olsun, ticaretle alakalı olsun, sadece ülkemizde değil yurt dışındaki firmalara da ülkemizin yurt dışında yapacağı, ülkemizde bulunup yurt dışında çalışmak isteyen iş insanlarına da danışmanlık yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Ee, bunları biraz açabilir miyiz?
Tabii ki anlaşım. Ee, şimdi şöyle izah edeyim Murat Bey. Ee, bizim yirmi yedi tane ülkeyle bağlantımız var. İthalat olmak üzere, ihracat olmak üzere. Bunlarla alakalı faaliyet gösteriyoruz. Örnek veriyorum, Hatay'dan e, bizi buluyorlar. Diyorlar ki narencik gönderir misiniz? Bot gönderir misiniz? Ayakkabı gönderir misiniz? Ve benzeri.
Evet.
Gıda olur, elektronik olur. Bunlarla alakalı bizde talepte bulunuyorlar. Biz de yirmi yedi ülkeyle anlaşmamız olduğu için oradaki firmalarla e, danışmanlık hizmeti veriyoruz. Uluslararası sözleşmeler yapıyoruz. E, hukuk büromuzla birlikte güzel bir uluslararası sözleşme hazırladıktan sonra gemiyle gidecekse gemiyle, karayoluyla gidecekse karayoluyla, bunların bütün şeylerini biz, altyapılarını biz hazırlıyoruz. Altyapısını hazırladıktan sonra, iş bitiminden sonra biz danışmanlık ücretimizi alıyoruz. İki taraf da mutlu oluyor ve kazanç sağlıyoruz bundan.
Çok güzel. Ee, hukuk anlamındaki danışmanlıklarınızı biraz açabilir misiniz?
Şimdi hukuk ve danışmanlıkta e, ceza avukatlık bölümümüz ayrı, gayrimenkul üzerine avukatlık bölümümüz ayrı. on beşe yakın avukat var şu an bizimle birlikte çalışan.
Evet.
Bunların bir tanesi ortağım Enes Ayanoğlu'dur. Ee, Enes Bey ile birlikte e, güzel faaliyetler yapıyoruz. Onun alanı ağır ceza üzerine.
Kendisini ziyaret etmiştim. Buradan selamlarımı da aktarıyorum kendisine.
Biz de selam söylüyoruz kendisine. Ee, ağır ceza üzerine, hukuki e, asli ceza üzerine, gayrimenkul üzerine bunlarla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Yani faaliyetlerimiz bunlardan ibarettir.
Evet, çok güzel. Ee, İsa Bey, peki insanlar e, tabii bizim videomuzu izledikten sonra merak edenler olacaktır. İsa Kaplan'la tanışmak isteyen insanlar olacaktır veya eğitim ya da hukukla alakalı danışmanlık hizmeti almak isteyen insanlar muhtemelen olacaktır.
Evet.
Bu noktada e, İsa Kaplan'ı insanlar nasıl arayıp bulsunlar?
Ee, bizim e, ofisimiz e, Anıttepe'de, Mebusevler Mahallesi'nde, Önder Caddesi'nde on ikiye dört numaralı yerdeyiz. Tabii ki buraya geldikleri zaman kardeşlerimizi kimse biz kapımızdan geri çevirmeyiz.
Evet, çok güzel.
Ee, bizde şöyle bir zihniyet yoktur. Gelip fikir alalım hemen para. Biz de gelsinler, fikirlerini alsınlar, yardımcı olalım. Yani biz her şeyi maddi açıdan bakmıyoruz. Biz dost kazanalım. İnsanlara faydamız var mı? Faydalı olabileceğimiz bir şey var mı? Bunlarla alakalı biz faaliyet göstermeye çalışıyoruz.
Aynen.
Aslında nereye bakarsanız bakarsanız Bakın, hukuk aslında her yerde. Bir markete bile gitseniz orada sözlü bir hukuk yaşıyorsunuz.
Evet.
Bir yere gitseniz bile sözlü bir mukafaya girdiğiniz zaman hukuk üzerine gerçekten ciddi anlamda e, zayıflıklar var.
Evet.
İnsanlar gerçekten haklarını bilmiyor. Çoğu insan hakkını bilmiyor. Şu an hastaneye gitse bile e, doktorla konuşuyor, doktor ona başka bir şey diyor. İnsan hakkını arayamıyor. Aslında hastanenin hukuku farklı, emniyetin hukuku farklı, adliyenin hukuku farklı, alışveriş yapıyorsanız alışveriş yaptığınız yerin hukuku farklı. İnsanlarımız bunlardan dolayı gerçekten sıkıntılar yaşıyor. Hukukla alakalı gerçekten Türkiye'de e, bunu söyle, söyleyeyim buradayken gerçekten problemler var. Bunların bir an önce düzelmesi lazım. Ee, gerçekten Adalet Bakanlığı'nda boş, benim zihniyetime göre söyleyeyim, fikrime göre boş açılar var. Bunların bir an önce doldurulması lazım Murat Bey.
Evet. Çok önemli mesajlar verdiniz İsa Bey. E, hukuk çok önemli gerçekten. Yani ekmekten, yemek içmekten, sudan daha önemli. Çünkü e, hukuk e, insanların sosyal hayattaki ilişkileri düzenlenmesi noktasında her türlü ihtiyacının temeli. Bir yerde hukuk yoksa orada insanlık yoktur. Bu noktada yapacağınız danışmanlık da çok kıymetli. Bunun farkındayım. Ee, size ve ekip arkadaşlarınıza e, ben bir gazeteci olarak değil bir vatandaş olarak e, gerçekten çok iş düştüğü kanaatindeyim. E, çünkü hukuk çok önemli.
Çok teşekkür ederiz.
İsa Bey, e, röportajımızın sonlarına doğru geliyoruz. E, ben istiyorum ki girişimci bir iş insanı olarak e, bizi izleyen kardeşlerimize e, birkaç nasihatta daha bulunun. Yol haritası olacak şekilde aklınıza gelen, e, hayatınızda dönüm noktası olan önemli bir söz, önemli bir e, olay paylaşmanızı isterim. Sizin gibi bir abilerinden en azından duysunlar.
Tabii ki ben öncelikle kesinlikle şunu belirteyim. Sırlarını kimseye söylemesinler. En güvendiği arkadaşı bile olsa ne yaparlarsa yapsınlar sırlarını kesinlikle söylemesinler. Ve şu arkadaşımla şu işe gireceğim, bu arkadaşımla bu işe gireceğim ama annem razı değil, babam razı. Bakın, annenin ve babanın razı olmadığı bir şeyde gerçekten ilerlemeniz sıfır. Şu anki gençlik gerçekten e, ahlak olarak da e, biraz kötü şeylere gidiyor. İnşallah onlara da Rabbim e, doğru yola sokmayı nasip eylesin.
Amin.
E, gençlere tavsiyem annesinin babasının sözünden kesinlikle çıkmasın. Nereye giderse gitsin, ne işi yaparsa yapsın anasına babasına kesinlikle bilgi versin. Ben hukukla uğraştığım için o kadar dosyalar görüyorum ki, o kadar gençler görüyorum ki, sokakta yatan gençler, uyuşturucuya düşmüş gençler, bunların hepsi ailelerin kopukluğundan dolayı, ana babaya saygı duyulmadığından dolayı. Şimdi bazı gençlerimiz belki izleyenler şöyle de düşünebilir. Annemiz babamız bize saygı duymuyor. Bakın, bu şekilde kesinlikle düşünmeyin. Anne ve baba size saygı duyuyor ve sizi korumak için elinden geleni yapmak istiyor.
Şimdi biz biraz e, ataklı olduğumuz için sinirleniyoruz. Yani ergenlik çağı diyelim aslında. Ergenlik çağından dolayı yanlış düşüncelere giriyoruz. Benim tavsiyem e, ne olursa olsun sırlarını kimseyle paylaşmasınlar. Tabii ki annesine babasına açsınlar sırlarını. Ama arkadaş ortamlarına gerçekten dikkat etsinler ve şu anki Türkiye ortamında e, büyük problem. Gençlere tavsiyem budur ve kesinlikle e, okusunlar. E, başarının arkasında ne olduğunu kendileri hissetsinler. Yani benim dayım şuradaydı, o bana destek çıkacaktı bilmem. Bu düşünceyi bir yok etsinler. Kendi ayakları üstünde durmayı öncelikle düşünsünler ve hamle yapmasın, hamle yapmaya başlasınlar ya.
Evet. Ben ee, son bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Konumuz gençlerdi malum biliyorsunuz.
Evet.
Ee, gençlerin e, son zamanlarda e, tabii ki ekonomik problemler herkesin var. Yani e, çok çok önemli mesele ekonomi. E, ancak gençlerimizin bugün bir problemi daha var ki hemen hemen her evde, her ocakta e, uyuşturucu müptelası, e, uyuşturucu kendisi müptela zaten. E, uyuşturucu bataklığına düşen insanlarımız var. Bunlarla alakalı olarak hukuk dosyalarının arttığını biliyoruz. Bununla alakalı bir hukuk danışmanı firmasında e, bulunan bir iş insanı olarak nasihatleriniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Kesinlikle bununla alakalı e, konuyu açtığınız için çok teşekkür ederim önce.
Ben teşekkür
Gerçekten hassas bir konu. Bu konuyu şöyle değerlendirmek istiyorum. E, Türkiye'nin uyuşturucusu haddinden fazla. Gençlerimizin zehirlenmesinin sebebi e, arkadaş ortamından değil sadece. Şunları düşünmemiz lazım. Bu ülkeye uyuşturucuyu kim getirdi? Kim getiriyor? Gençler neden zehirleniyor? Gençler neden bir ortamda sürekli uyuşturucu maddeleri kullanmaya çalışıyorlar? Bu çocuklar neden buralara sürükleniyor?
ederim.
Önemli detaylardan bir tanesi aslında bu. Şimdi uyuşturucuyla alakalı biz e, emniyet teşkilatına da, jandarma teşkilatına da elimizden geldiği kadar destek verdik. Hatay bölgesinde olmak üzere. Bunlarla alakalı gerçekten biz e, gönüllü olarak faaliyetler yürüttük bu arada Murat Bey.
Evet.
E, size de geçen bahsetmiştim.
Doğru.
E, bunlarla alakalı çalışmalarımızda biz şuna rastladık. Gençlerin e, şu sistemi var. Arkadaş ortamına giriyorlar. Gece kulüplerine ya da bar, disko ortamlarına giriyorlar.
Evet.
E, genç bir kızımız diyelim. Geçen bir olaya şahit olduk. E, genç bir kızımızın alkolüne e, bir madde ekliyorlar. Uyuşturucu bir madde. Bununla alakalı kızın hırzına geçiyorlar. Ondan sonra kızın ayrılmaya yakın olayı fark ettiğinde kızı boğarak öldürüyorlar.
Rabbim e, kardeşimize rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Şimdi gençlere şunu söylüyorum. Gittiğiniz ortamlara dikkat edin. Görüştüğünüz insanlara dikkat edin. İçtiğiniz içeceklere dikkat edin. Her şeyi yapabilirsiniz. Gençsiniz, isteyebilirsiniz, sıkıntı yok. Alkol de içebilirsiniz. Bunu sizi kimse yadırgamaz. Bu sizin kendi e, hürriyetiniz. Buna kimsenin söz hakkı da yok, haddi de yok. Ama şimdi bunu yaparken yanınızda olan arkadaşınızı iyi seçin. Güvendiğiniz kişiyi iyi seçin. Ve seçmediğiniz zaman olacakları söyleyeyim. Bugün bir tane içersin, yarın iki tane içersin, ertesi gün satmaya başlarsın. Ve şu an Türkiye bu statüde.
Yazık. Gençlerimiz heba olmasın. Gençlerimiz uyuşturucudan uzak dursun. Netice itibariyle gençler bunlara meyletmezse, istemezse, talep etmezse bunları satacak insan bulamaz. Ama hemen hemen her gün onlarca insanın e, içi, içe, içerken işte içici veya satıcı. E, bu konuyla alakalı e, emniyette alındığını biliyoruz. Bir sürü kaçak veya e, farklı yollarla ülkeye giren uyuşturucu maddelerin, yani jandarma veya e, polis mensubu, emniyet mensubu arkadaşların e, aldığını, bir sürü operasyonlar yaptıklarını biliyoruz ama bu noktada en büyük görev yine ailelere, gençlerin kendilerine düşüyor.
Şimdi gerçekten buradan Ankara e, Narkotik Şubesi'ne de gerçekten başarılar diliyorum.
E, gençlerimizin uzak durmasını istiyoruz yani.
E, oradaki dostlarımızla, sohbetlerimizle e, gerçekten Ankara Narkotik Şube şu, şu aralar özellikle start verdi.
Yani ülkemizin de her noktasında bu noktada hassas emniyet yani.
Gerçekten olağanüstü operasyonlar başlattı. Buradan dostlarımıza da e, selamlar söylüyorum öncelikle.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz.
Gerçekten Rabbim başarılarınızın devamını getirsin öncelikle.
Çok önemli bir konu.
Her zaman söylüyorum, uyuşturucunun önüne geçilmesi için elimden ne geliyorsa ben şahsım ve şirketlerimizin adına elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapıyoruz ve yapmaya da razıyız.
Özellikle yani gerçekten çok önemli.
Ve başka iş adamlarına da buradan e, selamlar söylüyorum. Onların da gerçekten bu sistemde üstüne düşeni yapmasını rica ediyorum. Öyle söyleyeyim.
Evet, Allah rızası için bu konuyu herkes eline düşeni, e, yani elinden gelenin fazlasını yapsın.
E, tabii ki.
Yani böyle diyelim. Çünkü çok önemli bir konu. E, biz bu önemli konuyla e, ve önemli konuğumuzla e, sizlere veda edeceğiz. E, ben e, Murat Genç, Ankara'dan selamlarımı, e, saygılarımı siz izleyicilere aktarıyorum. Değerli misafirime de bize e, konuk olduğu için ben teşekkür ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Son sözü misafirimize bırakıyorum.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum davetiniz için tekrardan. Bizi dinleyen seyircilerimize de e, sevgilerimi sunuyorum. E, İnşallah söylediklerim e, güzel bir şeydir. Yani anlamlı bir şeydir. İnşallah tavsiyelerime kulak verirsiniz. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.